Herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. Ben Fatma Elbacı. Konya Haber'de Konya'da geride kalan bir haftada yaşanan ve kent gündemine damga vuran önemli gelişmelerle karşınızdayız. 25 Ocak 2026. Konya'nın Karapınar ilçesinde seyir halindeki otomobilde yangın çıktı. Dumanları fark eden sürücü aracı yol kenarına çekerek otomobilden indi. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Gaziantep Futbol Kulübü Süper Lig'in 19. haftasında konuk ettiği Konyaspor ile 1-1 berabere kaldı. Konyaspor deplasmanda aldığı 1 puanla 19 puana yükseldi ve 18 takımlı Süper Lig'de 13. sıraya yerleşti. Konya'nın Derbent ilçesinde bulunan Aladağ Kayak Merkezi'nde kayarken düşerek ayağını kıran genç, hava ambulansıyla Konya'ya sevk edilerek tedavi altına alındı. Konya'da kontrolden çıkan motosikletin otobüs durağına çarpması sonucu bir kişi hayatını kaybetti. Kazayla ilgili tahkikat başlatıldı. 26 Ocak 2026. Konya'da seyir halindeki yolcu minibüsünde henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Kısa sürede alev topuna dönen araç, sürücüsünün yolcuları erken tahliye etmesi yaralanma ve can kaybının önüne geçti.
Tamam.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ile Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından yürütülen Stadyum Şehir Hastanesi tramvay hattı ikinci etap çalışmaları kapsamında hayata geçecek Masan Köprülü Kavşağı için temel atma töreni düzenlendi. 27 Ocak 2026. 25 Şubat tarihlerinde Konya'da kaçan otomobili kovalayan polis aracının tıra çarpması sonucu bir polis memurunun şehit olduğu, iki polis memurunun da yaralandığı kazada otomobil sürücüsünün yargılanmasına başlandı. Konya'nın Akşehir ilçesinde polis ekiplerince yapılan operasyonda 17 adet tabanca, tabanca şarjörleri ve çok sayıda mermi ele geçirilirken 6 şüpheli yakalandı. 28 Ocak 2026. Konya'da hızlı gelen kamyonet kırmızı ışıkta bekleyen 7 aracın arasına dalması sonucu meydana gelen kazada 2 kişi yaralandı. Konya'ya hızlı trenle şehir dışından uyuşturucu sevkiyatı yaptığı belirlenen avukat ve arkadaşı istasyonda gözaltına alındı. Bavullarda 1 kilo 50 gram skunk ele geçirilmesinin ardından gözaltına alınan şahıslar uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan tutuklandı. Konya'da fabrikada dondurma dolaplarının bulunduğu depoda amonyak tankına bağlı borulardan gaz sızıntısı oldu. Gazdan etkilenen bir işçi hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.
30 Ocak 2026. 12 Haziran 2025'te Konya'da öğretmen olan arkadaşını görev yaptığı okulda silahla vurarak öldüren katil zanlısının yargılanmasına başlandı. Mahkeme heyeti sanığın tutukluluk halinin devamına karar vererek duruşmayı erteledi. Konya'nın Cihanbeyli ilçesinde çıkan silahlı kavgada bir kişiyi öldüren zanlı, jandarma ekiplerince düzenlenen drone destekli operasyonla Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde yakalanırken, olayın azmettiricisiyle zanlıya yardım eden 3 kişi de ekiplerce gözaltına alındı. Konya'nın yağış rekortmeni ilçeleri arasında zirvede yer alan Derebucak'ta araziler sular altında kaldı. İstanbul'un Pendik ilçesinde Konyaspor U19 takımını taşıyan otobüs TEM otoyolunda seyir halinde bir kamyona arkadan çarptı. Kazada 3 kişi hafif yaralandı. Konyaspor kadrosunu güçlendirmek için transfer çalışmalarına devam ediyor. Bu çerçevede 23 yaşındaki savunma oyuncusu Adamo Nagalo'yu kiraladı. 31 Ocak 2026. Konya'da obruk oluşumlarında yoğun ve kontrolsüz yeraltı suyu kullanımının etkisine dikkat çeken Jeoloji Mühendisleri Odası Konya Şube Başkanı Şükrü Aslan, son yıllarda oluşan obruklar tamamen yeraltı suyuyla ilişkili olarak oluşmaktadır dedi. Konyaspor, Trendyol Süper Lig'in 20. haftasında Beşiktaş'a konuk oldu. Deplasmanda karşılaştığı Beşiktaş'a karşı öne geçmesine rağmen Konyaspor 2-1 mağlup oldu. Haberlerimiz burada sona eriyor. Güncel ve detaylı tüm haberler için konyahaber.tr'yi ziyaret etmeyi unutmayın.